Evet arkadaşlar, Hay Day oynayacağız. Güncelleme gelmiş. Hemen güncellemeyi deniyoruz. Bir tane de kafa atayım bari. Yönetmenim var yanında. Yönetmenim gördü. O videoyu falan yüklüyor böyle. Kameradan atıyorum bazen. Bazen telefondan atıyorum. Şu an kameradan atıyorum. Yönetmenim güldü. Allah kahretmesin. Hay Day'dan çıktım. Oh! Bombalama geldi. Evet arkadaşlar. Evet, bu balon gitmeden patlatıyoruz. İçinden para geliyormuş çünkü. Birilerinden bilgi aldım. Aa, 5 şapka geldi. Hiç bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Oo, 4 tane elmasımız var. Ama bomba alamıyoruz çünkü ben bir beyinsizim. Elma alak. Elma çok pahalı ama ne de alacağım. Elmanın tanesi kaç tane olmuş? Senin haberin var mı? 9 merdivenli. 3 merdivenli. 3 merdivenli hayalet. Aa, direkt benim paramı almış. Üçlü merdivenli. Üçlü merdivenli ha. Greg, sen ne istiyorsun? Aynen kardeşim, nah veririm sana bunu. Yürü git lan. Git lan. Lan gitsene. Keşke şu oyunda vurmak olsa ya. Bu ne oğlum, burası niye mor oldu? Ya. Emo, Emeciğim. Domuzları beslemeyeceğim. Domuzlar bitki yesin. Ama yemeğim yok. İneklere yemeğim yok. Oo, inekleri doyurdum. Aç kalmadılar. Süt sağayım bakayım. Evet, şu yumurtaları da toplayayım bakayım. Oo, ne bulduk? Nerede bulduk acaba? Evet, devam edelim. Yönetmen ellemesene kamerayı yönetmen. Yönetmen. Oğlum tarla niye bu kadar bok gibi lan acaba? Bilmiyorum ya. Aa, bomba bulduk.
Arkadaşlar çok gereksiz şeyler bulduk. Keşke bulmasaydık. Oo, Ölüler Günü. Ölülerin Gülü. Bir tane benim arkadaşım var, ismi Ölülerin Gülü. Böyle çok şımarık, kadro çizmeyi çok sever mesela. Çok bağırıyor, çok çağırıyor. <laughs> Onun ismini söyleyeceğim. Onun ismi çok şımarık. Evet, bunların hepsini alıyoruz mesela yani. Mesela yani. Mesela yani. Mesela yani. <laughs> Yönetmen gülmesene. Yönetmen memnun mu? Oo, gülmesene kardeşim ya. Yönetmen misiniz siz? Gülmeyin lan. Gülmeyin. Ana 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 geri geldim. Ana ana ana. Alo. Efendim. Vallahi mı? Suriye'ye gelmem mi gerekiyor? Tamam, 2 dakikaya geliyorum. Arkadaşlar benim gitmem gerekiyor. Suriye'de arkadaşım ameliyat geçirmiş. Bay bay.